Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Birkaç gündür pek giremedik oyuna. Daha doğrusu hiç giremedik. Lig bitmiş, yeni lig başlamış. Etkinlik karakterimiz Ra olmuş. Bizde yok. Ama yakında inşallah sürpriz karakterlerle karşınızda olacağız. Güçlerimize bakalım 2 saniye. Biraz şöyle bir keyif maçı atalım. Evet. Menajerimiz gitmişti. Tekrar getirdik. Hatta bir daha yükseltelim. 1500, 10.250 idare eder. Taraftar takviyesini alalım. Şuradan da 3 tane biletimizi alalım. Evet. Bahsettiğim gibi iş değişikliğinden dolayı oyuna girmekte sıkıntı yaşıyordum dostlar. Hem konuşalım hem oynayalım. Çok şükür işimiz biraz oturdu gibi. Artık daha rahat gireriz Allah nasip ederse. O yüzden isteklerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Artık daha rahat çekebileceğimi düşünüyorum isteklerinizi. Neyle oynamamızı istiyorsunuz, ne yapmamızı istiyorsunuz hepsini söylerseniz fırsat buldukça hepsini yapalım inşallah. Bu arada Atakan diye bir kardeşimiz denk geldi. Atakan 58. Bol şans kardeşim. 20K çok düşük taraftar alıyoruz. Ya etkinliği şeye bakmadım ya. İkinci etkinlik. Hangi karakteri istiyor, bizde var mı diye. Katıl demedik varsa. Akhisari diye bir kardeşimiz geldi. Anubis. Güzel bir karakter. Bol şans dileyelim ona da. Öh! Öh, bir nefes alsaydık be mübarek.
Şutu çok iyi karakterin ya. Boyutu falan da iyi de. Şutu ayrı bir ya. Güzel ya. Gol atamıyor herife. Güzel. Ah be. Güzel. Tamam, bunun oyun tarzını aşağı yukarı öğrendik. Bunu yeneriz gibi geliyor. Güzel. Tamam, az çok çözdük arkadaşı. Alacağız inşallah bu maçı dostlar. Güzel. 2 fark. 6 yaptık mı? Tamam. Maç bizim dostlar. <laughs> Akhisari de kabullendi bizim olduğunu. Bizi duydu herhalde. Bol şans dileyelim kardeşimize de. Şanslı bahtı açık olsun. Paketimiz geldi. Biz de Anubis'e doğru yaklaşıyoruz. 1691 kart olmuş. Neyse, dediğim gibi dostlar, şu etkinliğe de bir bakalım. Ana sayfa diyelim. Var mı bizde o karakter? Varmış. Katılalım. Paket pakettir. 3 tane Anubis veriyormuş. Devam edelim. Dediğim gibi yani ne istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Yükseltmemizi istediğiniz bir karakter varsa onu da söyleyin. Oynamamızı istediğinizi de söyleyin. Ona göre oynayalım. Değişik içerikler de olabilir. Çekmemizi istediğiniz herhangi bir şey. Kratoslu bir kardeşimiz geldi. Ecovit diye. Bol şans dileyelim kardeşimize. Beşiktaş'ta herhalde 1903 takımında. Maşallah. İyi oyuncu adam. 7 seviye olmamasına rağmen Ecovit 7 olursa bize sıkıntı çıkarabilir ya. Şeyi de yok. Antrenörü de yok. Antrenör çok etkiliyor ya. Bu arada biraz grip gibiyim dostlar. Sesimin de kusuruna bakmayın. Yani salgın var herhalde. Ondan ötürü biz de nasibimizi aldık.
Umarım keyifli bir video olur. Güzel başladık Anubis'te ama arayı biraz açtığımız için sizi sıkmadan keyifle izleyebileceğiniz maçlar sunmak istiyoruz ama tabii bu biraz da oyunun elinde. Takımı da biraz geri plana düşürdük. Oynayamadığımız için. Neyse, hepsini toparlarız inşallah. Güzel videolarla sizin de gönlünüzü alırız. Ecovit kardeşimize de bol şans dileyelim. Hızlıca geçelim. Bir diğer maçımız 62K. Çok az taraftar alıyoruz. Menajeri 5000 yapmamız lazım. Bir de buna 2000 taraftar kartı takmak lazım. Era X Pantus diye bir makro kardeşimiz geldi. Bol şans dileyelim ona da. Bizi zorlayacak herhalde. Zorlamaktan ziyade yenebilir. Açığımızı da gördü herhalde. Aşağıdan vurup duruyor. Olmadı. Güzel. Ah be. Yok aga, herif robot gibi vurduğu için yani karşı tepki veremiyorsun. Versen de anında tepki veriyor yani. Güzel. Çok güzel. Tüh. 3 farkı kor. Ah be, içimden geçiyor top ya. Arkadaş bu da bir tek benim başıma geliyor herhalde. Eşitliği yakaladı gene.
Hatta öne geçti. Yapma be. Lan nasıl içimden geçiyor be arkadaş? Deli olacağım şimdi ya. Vallahi var ya çok sinirim bozuldu ya. Çok saçma bir maç oldu ya. Kesinlikle alabileceğimiz bir maçtı yani. Nereye gidiyorsun be kardeşim sen de ya. Vallahi çok rahat alırdık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunlar da olacak elbet. Basalım. Bot verecek herhalde dostlar. 2 dakika daha duralım. Tekrar bakalım. Durum nedir? Güzel. Ovalayıcı. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir oyuna girek bari de öyle çık. 3 kat alalım kardeşim ya. Vallahi böyle bir şey yok ya. Sosyalde de bayağı isteğimiz birikmiş. Kaç tane arkadaşımız olabiliyor acaba oyunda? Benim bir sürü oldu. Mert, Reyhan. Bu sayılar ne? Aa, bizim takımımızdaymış. Kardeşimizle de arkadaş olalım. Benim arkadaş listeme baksana. Üf. 38 tane arkadaşım var dostlar. Bizim takım full mü peki?
Bir gelme çağrısı yapalım yerimiz varsa. Yok, 30'da 30'uz dostlar. Yalnız aktif olmayan kardeşlerimizi çıkarıp yerine aktif insanlar da alabiliriz. Tabii kimseyi çıkarmak istemem asla ama yani oyuna girmiyorlarsa oynayan aktif kardeşlerimizden alırsak daha sağlıklı olur. Devam edelim. Daha böyle kötü maçlar denk gelirse yayınlamayabilirim bu videoyu. Yani size böyle saçma şeyler sunmak istemiyorum. Güzel kaliteli içerikler, kaliteli maçlar olsun istiyorum ama. Heh. Bak şimdi iki Anubis'li bir video güzel olur. Ama bu herif bizi çırpar herhalde. Emrah'mış kardeşimizin adı. Bol şans dileyelim. Emrah diğeri kadar hızlı değildi ama şuta baksana abi herifteki. Püf, maşallah. Aa Emrah bana vurdun kardeşim ya. Bana vuranların sonunun ne olduğunu bak. Bir videomuz var, onu izle. Bana vuranın halini orada paylaştık kardeşim. Muhtemelen sen de onunla aynı kaderi paylaşacaksın. Paylaşmaya başlıyorsun bile. Ama sen bir tık şanslısın ondan ama fark etmeyecek yani sonuç. Bana vurmayacaktın kardeşim. Güzel. 5-4 yapalım. Ah be. Biraz kurnazca oynuyor arkadaş. Ne garip bir maç oluyor bu böyle ya. Herif 3 farklı öne geçti. 4 fark. Peki. Peki kardeşim. Peki Emrah biraderim.
Bunu sen istedin. Hadi lan. İşte bu kadar be. Ulan bir 10 saniye daha olsa. Neyse, güzel maçtı. Kötü başladık. Kötü oynadık ama güzel bir final yaptığımızı düşünüyorum. En azından videomuzda iki Anubis'le maçımız var. İkisini de kaybetmedik. Çok şükür. Yani şöyle bir sıkıntı var kardeşim ya. Üf. O farkı zaten anlıyoruz videolarda. Şimdi eliyle oynayan bir Anubis'i çok rahat yeniyoruz yani. Düşün. Oyunun en iyi karakteri mesela. Eliyle oynadığı zaman bize karşı koyamıyor. Çok şükür. Oynayabiliyoruz demek ki yani. Beceriyoruz. Ama daha aşağı bir karakter makro ile bizi yenebiliyor. Şimdi oyundaki adaletsizliği görüyorsunuz değil mi? Yani bak bu videonun içerisinde var. Demek ki herkes eliyle oynasa gerçek yetenek ortaya çıkacak. İşte bu tarz insanlarda da yetenek olmadığı için mecbur makro oynuyorlar. Ha kimi kendini yormamak için bilmem ne galibiyet hırsından cart curt ama ben çoğunun yeteneksiz olduğunu düşünüyorum. Yani yeteneksiz olduğu için herifler makro kullanıyor diye düşünüyorum. Lan oğlum dön normale de, ne oldu bu Anubislere Manubislere? Bu ne Celcuk? <laughs> Selçuk'u farklı bir şekilde mi yazmış acaba? Selçuk 81. 80 Osmaniye, 81 Düzce miydi? Düzceli bir kardeşimizmiş Selçuk. Selçuk'u biraz dövelim. Tüh, top gole gitti. Durdurup Selçuk'u dövecektik. Heh. Sen git oraya. Selçuk niye başlaya basıp oynamıyorsun bakalım oğlum? Terbiyesiz Selçuk. Anlat bakalım Selçuk kardeş. Yiğitler prolar.
İnşallah şu herhalde bir 2-3 biletimiz kaldı. Elhamdülillah. Onlarda da şöyle güzel maçlar. Şu yenildiğimiz makro denk gelse de bir rövanş yapsak. Elimizde ısınmışken. 7, 8, 9 maç yapmışız dostlar. 4 biletimiz kalmış. 7 galibiyet, 1 yenilgi, 1 beraberlik diye gösteriyor tablo. Ayda. Ulan bir Anubis'i yendik. Biriyle berabere kaldık. Aa, buna da yenildik. Oldu mu şimdi? Oldu mu peki kardeşim? Ah be. Herif hem Anubis hem makro. Tüm tuşlara basmış yani herif. Ah. Güzel. 5-3. Tüh. Olmadı bu. Bir saniye dur be oğlum ya. Şuna baksana. Yok agacığım ya. Ya siktir git bir de işte, tövbe estağfurullah. Sövdürüyor beni boş herif. Sıfır yetenek, sıfır çaba. 1 milyon hava.
Neyse sıkmayacağım canımı. Bir videoda 3 Anubis ha. Demek ki Anubislerin sayısı çok arttı dostlar. Yavaş yavaş bizim de yapma zamanımız geliyor demek ki. Yapalım şu ite köpeğe laf vermeyelim. Hak edene hakkını verelim inşallah. Gidiyor aşağı. Ah be. Ah be oğlum. Milanov kardeşimize bol şans diliyorum. O da gitti. Neyse ki maça girince gitti adam. Sağ olsun. Kaç biletimiz kaldı? 2 sanırım. Bakalım. Aynen. 2 biletimiz var dostlar. 8-2-1. Bir ton arkadaşım var. O yüzden habire bildirim geliyor yukarıdan. Bir bakalım dostlar, çok düşmeyecekse süre yapalım maçımızı, videoyu uzatmayalım. 20'lere doğru gidiyor. Hayır. Bot verecek herhalde. Hemen 2-3 tane paket açalım. Ya bir git şuradan sen de, habire bir şey satmaya çalışıyorlar ya. Şimdi deneyelim şansımızı dostlar. Beni sola vermiyor ya. Hep sağa veriyor. Neden bu? Yani bir seçim mi? Lan oğlum gitme işte aşağıya. Öf. Asil samuraylı bir kardeşimiz geldi. Geldiği gibi gitti çocuk. Bol şans kardeşim. Bu oyuna söylenecek çok şey var da şimdi girmeyeceğim o konulara. Son maçımız için 2 dakika bekleyelim. İnşallah güzel bir karakterle finali yapalım.
İki kat taraftarımız 6 dakika var. Yani video 24 dakika falan olmuş. Bu maçla böyle 26-27 dakikada bitiririz inşallah. İyi. Gene en azından destansı karakterleri olan bir adam geldi. 45x Emrah Bey. Bol şans kardeşim. Emrah Bey'in destansıları var. Bayağı da var herhalde. Ne o yeşil devin aksesuarı var üstünde. Ayağında o kırmızı siyah karakterin adı neyse onu bilmiyorum da. Bende yok çünkü o karakter. Onun botu var. Herif efsanevi karakterle oynamayı tercih etmiş. Zombi karakteriyle. Adı neydi bilmiyorum ama. Maşallah ama güzel de oynuyor yani. 5-5. Şimdi Emrah'cığım biraz arayı açmamız lazım gülüm. O yüzden kızmak, küsmek, darılmak yok. Biraz bastıracağız. Oo. Emrah kardeşim dedi ki arayı açmak yok. Arayı açma. Peki Emrah'cığım. 11-11. Emre abi büyük kafa 3x şoku. Durul bakalım biraz Emrah'cığım. Gol gollü. Hatta şöyle yapalım. Golü biraz daha arttıralım. Bol gollü bir bitiş olsun. Tüh. Ulan Emrah kaç tane 2x'in var senin? Şey 2x nereden çıktı? Büyük kafa.
19-14 totalde 33 gollü bir maç oldu. Kardeşime de bol şans diliyorum. Emrah Bey'e. Evet dostlar, dediğim gibi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz bu videonun altına. Hepsini seve seve yapmaya çalışırım vakit buldukça. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.